Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ben geri geldim. Geri döndüm sizler için. Çok istek vardı. Size bugün güzel bir yemek yapacağım. Patlıcan yemeği. Basit. Çok basit. Kolay bir yemek. Malzemesi patlıcan, domates. Soğan yerine ben sarımsak kullanıyorum. Soğan da kullanabilirsiniz. Tatlı biber yerine acı biber kullanıyorum. Acıyı çok sevdiğimiz için. Bir tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığı tereyağım var benim. Evet arkadaşlar, 3 tane orta boy patlıcanım var. Tuzlu suda beklettim, güzelce yıkadım. Domateslerimde 3 tane büyük domatesim var. Onları önce tereyağımı koyuyorum tencereme. Hep çiğden koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra patlıcanlarımı ekliyorum. Sarımsaklarımı içine atıyorum. Acı biberlerimi koyuyorum. Ondan sonra domateslerimi üzerine ekliyorum. Ondan sonra baharatlarını ekliyorum arkadaşlar. Ağzını kapatıp kısık ateşe koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağını kapattım. Yemeğime hiç su koymuyorum. Domatesin suyuyla kendi kendine pişiyor. Kısık ateşte çok lezzetli bir yemek oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik karışık salçamı koyuyorum. Kaşığın yarım kaşık. Böylece yapıyorum. İnmiş bile bak. Kendi kendine kısık ateşte sulanıp kendi suyundan pişecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemeğim suyuna bindi. Artık indiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemeğimin sunumunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir yemek oldu. Harika bir yemek. Yanına da yoğurdumuzu koyuyoruz. Yemek sarımsaklı olduğu için sarımsaklı yoğurt yapmadım. Yapıp da koyarsanız daha da güzel olacaktır. Afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.